Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Yine bir korku oyunda sizlerleyim. Uzun zamandır yoktum. Tekrardan sahalara gelmiş bulunmaktayım gençler. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hemen korku oyunumuza geçelim. App Store'a tıklıyoruz. Home Alone dedik. Hadi bakalım. Evet, e, burada İngilizce bir şeyler yazıyor. Upon red is just for health peace for facts I don't have to know where to start. Başlayalım hızlıca. Arkadaşlar ben size özetini geçeyim buranın. Ailemiz bizi evde tek bırakıyor. Bizim evde yaşamamız çalışıyor gençler. Dülülülülülü. Space dedim. Haydi gençler, şimdi ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Dışarıyı izleyelim birazcık. Dışarısı bak işte. Abi böyle böyle evlere ben hayranım be. Bu tarz evleri harbi seviyorum ben. Mom takes the message. Order and or medium morning. Uyandım mı falan bir şeyler diyor.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Aşağı inelim. Eğilebilirsin diyor C ile. Tamam, sıkıntımız yok. Oluyor lan. Çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyorum. Allah Allah, neyse. Kapı açık kalsın. Hırsız girsin diye bırakıyorum. Abi ben ne yapmamı istiyorsun? Arka kapıyı da açık bırakalım. İyice hırsız girsin bak, toplu. Toplu yapsınlar bana abicim. Böyle tek tük olmuyor. Böyle on kişi yirmi kişi yapmalar lazım anca.
Ne diyor oğlum?
Oğlum bir an böyle dolap hızlı açılıyor bak. Yemek yiyeceğim ben. Su içelim lan. İç abi iç. Oh afiyet olsun. Fırlat abi de. Yemek yiyelim mi yemek? Yemek var mı? Oğlum yemeği niye fırlatıyorsun? He, bunu bir ısıtmamız lazım. Soğuk diyor. Tamam. Bir yemek yememiz lazım kardeşim. Acıktık ya. Karnımız acıktı burada. Uçak mı kalkıyor oğlum? Bu nasıl bir ses? Bismillah. Gençler bu arada ne tür videolar çekeyim siz onu da bir yorumlara bana verin ya. Burada can sıkıntısı var. Televizyon izleyecekmiş. Vay paşama bak paşama. Şu kapıyı da kapat ya. Boşu boşuna uğraşmayalım şimdi. Evet şuraya otur. Oh yemeğimizi yiyelim. Kalk, geri kalktım vay anasını. Niye nasıl yiyeceğim?
Ha, kendi kendine yiyor herhalde. Oh. Afiyet olsun paşam. O kimdi lan? Gördünüz değil mi gençler siz onu? Onu görmedim demeyin bak. <laughs> Bak yine beni korkutuyorlar. Ben onu gördüm bu arada kanka. Ben bunu kafana fırlatırım. Al şunu. Kafasına fırlatacağım onu. Mason Oliver. Boycott jump to Jessica Thomas. Jessica'ya gidek mi diyor, bir şeyler diyor. Bak ses yükseldi iyice. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Bir şey yok değil mi? I'm sorry my God, you are Tumblr. Haydi bakalım. Dersimizi çalıştık gençler. Geri kalkalım. Annemden mesaj geldi. Don't stay out late you kids. You will get over here from Marco Polo at this time. Paula geldi mi diyor. Geldik diyor. Bir şeyler diyor. Uyuyabiliyor muyum ben? Uyu tabii, birazcık uyuyalım. Biraz dinleyelim. Oh. Ne oluyor ya? Saat bir on altı. Susamış arkadaş. Susadın mı kardeş? Ben şurayı su bırakmıştım sanki. Buradaki suyu içsen olmuyor mu? Mecbur aşağı mı ineceksin? Bak ses geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Koş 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 koş. Oğlum burada ne ses geliyor ya? Buraları çarpıyormuşuz. Su yok. Ha, Allah'tan yere bırakmışız, güzel. Afiyet olsun kardeşim. Geri çıkabilir miyim yukarıya? Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sıkıntı yok. Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun kardeşim. Sıkıntı yok anne, ben bakacağım birazdan. Lan ben niye saklandım alta? Ne oluyor lan? Anne sen bana at. Ananı sikeyim. Of. Ha anne.
Anne! Kurtarın beni. Bismillah. Su şişesi fırlatacağım kafasına, artık yapacak bir şey yok. Neredesiniz lan? Are you calling the cops? Don't. Kapıları açma diyor. Lan sizden korkan sizin gibi olsun lan. Ananı mı? Bu çocuğu. Ah. La oyun bu kadar mıydı? Vay sizin yapacağınız oyunun ben. Ah. Gençler. Abone olun ya. Burada ölüyoruz harbi. Hadi Allah'a emanet gençler, görüşürüz.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.